Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımın hesabını çalacağım. Evet arkadaşlar. Şu gördüğünüz eşya şifreyi falan veriyor. Şu gördüğünüz eşya bana gösteriyor şifreyi. Neyse hadi başlayalım arkadaşlar. Şurada arkadaşlarımızın arasında bu arada konuşma cihazımız. Yani şöyle yani Minecraft voice modu kullanma, aha orada. Voice modu kullanmak yerine bunu yapıyoruz. Tamam. Ha, AFK. Adam AFK.
Ya ne oluyor oğlum, dondurma yiyordum, ne oldu, niye geldin?
Bir şey yok, otur aşağı, ne oldu ne yapıyorsun diye geldim, öyle geziyorum herkesi.
Arkadaşlar bu arada konuşma cihazını kullanıyoruz.
He tamam, okey kanka, bir şey diyeceğim. Bu bizim Baba Piro var ya, o nerede, kaç saattir arıyorum, telefonu açmıyor.
Ya
Ne bileyim ben oğlum, ben de aradım.
He tamam, görürsen söyle.
Tamam kanka, söylerim.
Söyleyeceğiz, al bakalım. Söyleyeceğiz, söyleyeceğiz. Niye olmadı? Aha oluyor. Oluyor. Aha oldu. Tamam. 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 Yes. Tamam. Şimdi şuna sağ tıklayacağız. Sağ tık. Şu eşyayı elime alayım bir. Aha tamam. Sağ tık. Evet arkadaşlar, CurseForge'un hesabına girdim ve çalışıyor şu anda. Evet, envanterine bakın. Evet bu arada skin'i böyle. Envanterine bakın arkadaşlar. Önlem cihazı, konuşma cihazımız, değiştirici, değiştirici ne? Pistol, golden revolver falan. Ha, aha burada da briefcase var. O onun grafik şifresi var mı? Var. 000 olabilir mi bu? Yok ya, yapmıştır. Yok, yapmamış. 1 1 1 1. Aha. Enayi 1 1 1 yapmış. Aha. Tamam. Bunlar ne bu arada? Bu ne lan bu SWAT şeyi? Military spawn point mi? Neyse geri koy, ben buna bakarım sonra. Şimdi buna böyle havalı gözüksün. Buraya al. Şimdi benim şu önlem cihazına bakmam lazım da her ne. Aha geliyor bizim Baba Piro ya. Bu Baba Piro'yu soruyordu. Zaten. <laughs>
Ya kanka Neon iyi mi afk sanırım konuşuyorum dümdüz bekliyor.
Sanırım onu bugün görmedim, sen bunun için mi geldin şimdi?
Oğlum beni soruyor.
Yok onun için değil, eşya alacağım senden.
Eşya mı alacağım?
Ne eşyası, ne diyorsun?
Oğlum ne diyor lan, eşya falan diyor. Oğlum konuşsana. Eşya ne oğlum, eşya ne? Hadi konuş.
Önlem cihazını istiyorum, hani anlaşmamız var.
Önlem oyundan çıktı. Önlem cihazını istiyormuş arkadaşlar ama oyundan çıktı. Neyse sonra veririz. Ben onu test edecektim zaten. Sonra verir yani Galaktik abimiz. Şimdi önlem cihazına şöyle bir şey var. Benim şimdi beyaz yaptı ve şifreyi verdi ya, bir de düz ne oluyor? Bir de düz beyaz yapan bir şey var. Yani beyaz yapıp donduran bir şeyim var. Hesabımın yanına geldim, şimdi ESC'ye basacağım. Böyle Bir dakika. Şu tam pozisyona geçeyim. ESC. Bir dakika, bir dakika. <laughs> Hayır, T'ye basayım. Siz göremezsiniz. Bir dakika. T. Geri dön. Heh. Tamam. Şimdi buradan şu cihazı ben basalım. Cihaz değil aslında, bir özellik gibi bir şey. Aha, yaptım. Şu Codebreaker'la yapacağım. Heh, tamam. Şimdi bu ESC'ye bastığı zaman şey olacak. Buraya basalım ha. ESC'ye bastığı zaman beyaza dönüşecek karakteri. Basalım. Aha. Evet. Şu an hareket edemez hiçbir şekilde. Hiçbir şekilde hareket edemiyorum şu anda. Şu ama envanter değiştirebiliyorum bakın. Envanter değiştirebiliyorum. Şimdi bu önlem cihazına sağ tıklarsam. Şimdi sağ tıklayacağım. Allah. Ya dur, gözükmedi. Yanlışlıkla <laughs> briefcase'e tıkladım. Hadi. Tekrar. Bastık. Tamam. Şimdi evet oldu. Şimdi basıyorum. Ünlem cihazına. Bastım. Hareket edebiliyorum. Aha, aynen çözülmüş karakterim. Şimdi ne yapsak? Şimdi ben kendi hesabıma geçeyim. Şurayı sil. Şuraya. Şimdi arkadaşlar başka birisinin hesabını almamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz ya da like atabilirsiniz. Ben like atınca bu Piro'nun hesabını alırım. Ben şimdi bu hesabı bırakıyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.